Evet, şimdi izninizle programa başlamış olalım arkadaşlar. Soru cevaplarınızı lütfen yöneltmeyi unutmayın. Olabildiği kadar cevaplandırmaya çalışıyor olacağız. Şimdi dünyada neler oluyor? Dünyada evet çok son derece hızlı gelişmeler var. Ülkeler stratejik hamlelerde bulunuyorlar ve başka ülkeleri de yapmış oldukları bu stratejik hamlelerin içine çekmeye çalışıyorlar. İçine çekilmeye çalışılan ülkelerden biri de malum olduğu üzere bizim ülkemiz. Yani Türkiye. Son anda veya işte haberi kaçılanlar varsa hemen söyleyelim. Finlandiya ile alakalı NATO'ya başvuru yapıldı ve bu başvuruyla alakalı olaraktan NATO'da şöyle bir uygulama vardır. NATO'da tüm üye olan ülkelerin oy birliğiyle, bakın oy çokluğu değil, oy birliği ile kabul ediyoruz kararı çıkarsa yeni aday olan ülke veya adaylık olaraktan başvuru yapmış olan ülke aday olmuş oluyor. Şimdi Finlandiya'da böyle bir sorun var. Şimdi Türkiye'de tabii ciddi anlamda NATO'nun ezeli üyelerinden biri olduğu için en nihayetinde bir oy hakkımız var. Ve oy birliğinin sağlanabilmesi için bir ülkenin bile farklı bir oy kullanması, yani kabul yönünde bir oy kullanmaması dahilinde yeni üye olacak olan ülke dahil edilmiyor sisteme. Ve Türkiye'nin de bu konuda ciddi anlamda bir biraz da olsa ayak sürtmesi olacağı ifade edildi. Hatta Cumhurbaşkanımız da bugün Cuma namazı çıkışında basın mensuplarına yapmış olduğu açıklamada bunu açık açık ifade etti. Hem Finlandiya ile alakalı hem İsveç ile alakalı. Şimdi bunların NATO'ya girilmesini arka planda iten güç kim? Amerika. Niye bunu yapmak istiyor? Çünkü Amerika özellikle Rusya-Ukrayna savaşı üzerindeki süreci uzatmak ve yeni cepheler açmak istiyor. Yeni cepheler açıldığı takdirde Rusya'nın gücünü hem azaltmak, kırmak, çünkü ordusunu vesairesini buraları genişlettiği zaman Rusya tam anlamıyla özellikle Ukrayna üzerindeki şu anki baskıcı gücünü oluşturamayacak ve bu baskıcı gücünü oluşturamayacağı için de ciddi anlamda yayılmacılıkla, yani ordusunu cephe hattına yaydığı zaman zafiyet ve zayıflık gösterecek. Bizim ona da yapmış olduğumuz ambargolar var diyorlar. Maddi ve çeşitli işte oligarklar üzerinden. Bunları da yapmaya devam ettiğimiz sürece Rusya tam anlamıyla zayıflayacak ve bu zayıflığı da en nihayetinde, yani zayıflık tahrik edilme anlamında. Bu tahrik edilmeler neticesinde de Rusya'nın bu tahrikliği bertaraf edebilecek olarak en nihayetinde son nokta bir nükleer silah kullanır mı kullanmaz mı sorusuna cevap arıyor olacağız. Bizler de bu sorulara elimizden geldiği kadarıyla cevap vermeye çalışıyoruz. Çünkü Yaşanılan, özellikle 2020 yılından itibaren dünyaya yaşatılan sorunların hiç de öyle siyasi çıkarlar dolayısıyla olmadığını, bunların hepsinin temelinin teolojik olduğunu söylüyoruz. Çünkü dünyanın başından beri, yani insanoğlu yaratılmasından günümüze kadar ve hatta kıyamete kadar gidecek olan süreçlerin ne ile bağlantılı olduğunu net olarak söylüyoruz biz arkadaşlar. Teoloji. Yani özellikle dünyada uluslararası ölçekte bir hamle yapılıyorsa, bu illa savaş olmak zorunda değil tabii. Bir uluslararası bir firma çıkar, global anlamda, küresel anlamda bir faaliyet gösteriyorsa bunun da temeli teolojidir. Hepsinin temelinde teoloji vardır. Çünkü onların hepsini arka planını incelediğimizde teolojiden bağımsız olmadığını görüyoruz. Peki içinde yaşadığımız şu süreci teoloji olaraktan biz ne diye anlattık? Kısaca özetleyelim. Bizi yakından takip eden arkadaşlar artık tam anlamıyla neden bahsettiğimizi biliyorlar ama aramıza yeni katılan arkadaşlar neden bahsettiğimizi anlamak istiyorlarsa kısa bir özet geçelim. Şimdi dünyada özellikle 2020 ve 25'e kadar geçecek olan süreç içerisinde yaşanacak olan olayların hepsinin temelinin teolojik olduğunu söylüyoruz. Peki nedir bu teolojik olan konu? Hristiyanlarda ve Yahudilerde var olan gelecekte, yani kıyamet dediğimiz o dünyanın sonuyla alakalı olan gelecekte Hristiyanların ve Yahudilerin beklemiş olduğu bir Mesih beklentisi var. Bakın yine bu konuya gelince altını özellikle çizmemizde fayda olduğunu düşündüğümüz için bir kere daha o konu başlığını açıyor olacağız. Yahudi ve Hristiyanlıkta bir Mesih beklentisi vardır. Müslümanlıkta yoktur. Yani Kur'an'ı bilgiden çok net olarak öğrendiğimiz üzere Hz. İsa dediğimiz peygamber dünyadayken ölmüştür ve ruhen Allah katına yükseltilmiştir, tıpkı diğer her fani gibi. O yüzden de Hz. İsa'nın geri gelmeyeceği çok nettir Kur'an'ı bilgiden yola çıktığımız için. Hani hangi ayet vesaire hemen merak edenler varsa söyleyelim. Maide suresinin 117, 117, 113, şimdi tam hatırlamamış olabilirim, yanlış olmasın. 113 ya da 117 kontrol edelim. Orada tam olarak ne der? Hz. İsa kendi ağzından söyler. Kime söyler bu söylemiş olduğu sözü? Allah'a yönelik söyler. Ne der? Ne zaman ki sen beni öldürdün, benden sonra geride kalmış olan kavmimin tutumun ne olup olmadığını, çok tanrılığa mı evrildi, putperestliğe mi geçti gibi neye evrildiği veya neye inanmaya devam ettiğiyle alakalı hesap niye benden soruyorsun diyor. Bakın oradaki altını çizdiğimiz söz ne? Ne zaman ki sen beni öldürdün. Şimdi zaten bunun olması normal, yani anormal bir durum yok. Niye?
Başka bir ayette ne olduğunu biz biliyoruz. Her canlı ölümü tadacaktır diyorsa ayette, bu her canlıdan kasıt, yani Hz. İsa'nın, affedersiniz biraz amiyane tabirle söylersek, bir torpili mi var? Diğer yaratılmış olan, hadi insanları geçelim, peygamberler arasında bir torpili mi var da kendisiyle alakalı bir ayrıcalık yaşanacak? Onu öldürmeden bedenen nereye aldıysa diyelim oraya götürecek ve belirlenmiş olan bir zamanda da geri gönderecek diyelim. Bunun hiçbir şekilde Kur'an'ı temeli yoktur. Çünkü Kur'an'da biz Müslümanlar olarak arkadaşlar gelecekte, yani kıyamete gidilen süreç içerisinde bir kurtarıcı beklemiyoruz. Beklemediğimiz çok açıktır. Çünkü diğer başka ayetlerde de ne geçer? Özellikle Yunus suresinde şu da anlatılır. Der ki orada dünyanın sonuna gidilen süreçler içerisinde zaten inanmayanlar çoğunlukta olacak. Şimdi inanmayanların çoğunlukta olması kadar doğal bir süreçte yoktur zaten. Niye? Eğer bir kıyamet gibi bir helak insanlara verilecekse o zaman zaten bu helakı insanların hak etmiş olması lazım. Hak etmekten kastımız ne? Helak ne için gelir? Bir azgınlık, bir taşkınlık, yeniden doğruya, yani huzura, barışa evrilmenin olmayacağı kanaati getirildikten sonra olur. Yani biz bunun pek çok örneğini çeşitli kavimlere Allah'ın vermiş olduğu helaklar üzerinden okuduk, öğrendik. Bununla topyekün anlamda dünya sisteminin de bitmesi neyle olacak? Kıyamet dediğimiz olayla olacak. O yüzden zaten insanlar kıyameti hak etmesi lazım. Yani otomatikman bir azgınlığın, bir taşkınlığın, bir yoldan çıkmışlığın olması lazım ki, yani doğal olarak bir kitapsızlığın olması lazım. Kitap tanımazlığın ortada olması lazım ki o dönemdeki insanların kıyameti hak etmiş olması ve Allah'ın da o hak etmiş olan insanlara kıyameti yaşatıyor olması lazım. Süreç bu. Peki teolojik konuya hemen dönersek. Şimdi teolojiye baktığımız zaman işte bizim yine ısrarla ve titizlikle hem eğitimini almaya devam ettiğimiz hem de kendi araştırmalarımızı çok sıklıkla takip ettiğimiz konulardan biri de şu oluyor. Bakın, Hristiyanlık ve Yahudilik içerisindeki kehanetler vardır. Kendi vahiysel olarak kabul etmiş oldukları kutsal kitaplar içerisinde yazar bunlar. İşte Tevrat, İncil dediğimiz kitaplar içerisinde vardır. Bu kehanetler kriptoludur, şifrelidir. Bunları çeşitli teknik metotlarıyla incelediğimiz zaman ve sayısal değerler ortaya çıkar. Bu sayısal değerlerden de elde ettiğimiz üzere onların kabul ettiğine göre söylüyoruz.
Mesih'in geri gelişiyle alakalı elde edilen tarihler var. Bu tarihlerden de günümüze en yakın olanı 2025. Buradan yola çıktığımız zaman işte biz tam olarak neyi görebiliyoruz? Bakın 2020 yılının başından itibaren dünyaya kasıtlı olarak bilinçli operasyonlar yapılıyorsa bunların hiç de öyle tesadüf olmadığını, tamamen konunun teolojik bir altyapı içerdiğini ve bir grubun da diyelim, yani birilerinin tabiriyle hani şu dünya yöneten aileler, gruplar var diyorlar. İşte bu gibi yapılanmaların dünyada kasıtlı olaraktan teolojik zemini, yani mesiyanik temeli oluşturmaya yönelik faaliyetler, eylemler içinde olduğunu söylüyoruz. O yüzden de zaten Rusya'da ve Ukrayna arasında bir kriz çıkarıldığını, sonuçta niye Rusya'yı biz Suriye üzerinden göremedik de bu kadar güçlü ve Libya üzerinden misalen söylemek gerekirse göremedik de kendi coğrafyasında görüyoruz değil mi? Hemen komşusuyla bir münasebete sokuldu. Niye? İşte bunların hepsinin teolojik zemini var. Çünkü Mesih gelmeden önce dünyada pek çok sıkıntılı dönem olacak. Bu sıkıntılardan kasıt ne? Bu sıkıntılardan kasıt olarak gördüğümüz unsur şu. Ne diyoruz biz? Kehanetler üzerinden bazı sorunlar olacak. Bunlar ne? İşte tribulation dediğimiz tanım. Tribulation içerisinde salgın olacak. Küresel bir salgın, dünyanın tamamını saran, bunu yaşattılar. Daha sonra ormanların üçte birinin yanması, dünya ölçeğindeki ormanların üçte birinin yanması, bunu yaptılar. Daha sonrasında neyi görüyoruz? Bakın hemen akabinde neleri getiriyorlar karşımıza? Var olan ülkeler içerisindeki savaşlar, ulusun ulusla, milletin milletle savaşı. Bunlar aynen İncil'de var olan kehanetler arkadaşlar. Ve yine aynı zamanda neyi söyler? Güneşin karartılması. Şimdi hepimiz biliyoruz değil mi? Bill Gates'in vesairenin projeleri var. İşte atmosfere, iyonosfer katına kadar neye atacaktı? Balon atacak. O balondan ne serpmeyi düşünüyor? Tebeşir. Tebeşiri serpmeyle beraber ana amacı ne? Dünyadaki küresel ısınmayı yavaşlatmak. Bu bahanesi. Ama aslen neyi gerçekleştirmek için bir altyapı oluşturuluyor? Kehanete uygun. Yani güneşin karartılması. Şimdi bu gibi pek çok kehaneti 2020 ile 25 arasında yapmaya çalıştıklarını görüyoruz arkadaşlar. Yani bakın hiç de öyle tesadüfen gerçekleştirilmeye çalışılan eylemler olmadığını görüyoruz. Niye bu gibi eylemleri 2010'da, 2015'lerde yapmadılar da hemen 2020'nin başından itibaren bunları yapmak üzere sahaya çıktılar? Bunları görmemizde fayda olduğunu düşünüyoruz. O yüzden de bu konuları birbirinden bağımsız görmüyoruz. Kiliseyi incelediğimiz zaman, yani özellikle şu süreçte Vatikan'ı, işte İstanbul Fener Rum Patrikliğini, Moskova'daki Moskova Patrikliğini ve diğer kilise merkezlerinde incelediğimizde karşımıza çıkan bir ittifak var. O da nedir? Moskova Patrikliğine karşı oluşturulmaya çalışan bir ittifak var. Bu ittifak içerisinde bile şu anki mevcut, yani İstanbul Fener Rum Patrikliğindeki Hristiyan dünyanın büyük bir çoğunluğunun ekümenik patrik olarak kabul etmiş olduğu Bartolomeo'ya Yapılan başvurular da var. İşte Gürcistan Patrikliğinden, Antakya Patrikliğinden, Kudüs Patrikliğinden, Avrupa'daki var olan Romanya Patrikliğinden başvurular var. Ne üzerine? Moskova Patrikliği'ne yönelik sert açıklamalar yap, katı bir tutum sergile ve biz senin yanındayız diye böyle yapılan başvurular bile var. Çünkü Moskova Patrikliği'nin kendi sınırlarının dışındaki faaliyet alanlarını genişletmesiyle alakalı diğer patriklik merkezlerinin sınırlarına amiyane tabirle söyleyelim tecavüz ettiğini söylüyorlar ve bu tecavüz edilmenin de normal olmadığını, bu tecavüzden bizleri kurtarman gerektiğini söylüyor. Sen ekümeniksen sıfatına uygun hareket et deniliyor Ekümenik Patriğe. O yüzden Ekümenik Patrik, yani şu an Patrik Bartolomeo nereye davet edilerek bir konferansa katıldı? Suudi Arabistan'a. Şu an Patrik Bartolomeo Suudi Arabistan'da, Riyad'da özel sözde, yani Suudi Arabistan'ın düzenlemiş olduğu dinler arası diyalog kapsamında orada tebliğlerde bulunuyor. Yani ne deniliyor? Müslüman ile Hristiyan arasında ortak hangi konularda anlaşabiliyorsak o anlaşmış olduğumuz konular üzerinden birliktelik sağlamamız lazım. Birbirimize ılımlı yaklaşmamız lazım diyorlar. Şöyle bir hatırlatma yapalım sizlere. Patrik Bartolomeo'nun şöyle bir açıklaması olmuştu. Ayasofya'nın camiye dönüştürülme süreçleri devam ederken. Ne demişti? Eğer camiye dönüştürülme işlemi tamamlanır, aktif olarak ibadete başlanırsa Hristiyan dünya Müslüman dünyayı ciddi anlamda sırt çevirecek diyordu. Sorumuz şu, aradan yaklaşık 2 yıl geçti. Hristiyan dünya Müslüman dünyayı sırt çevirdi mi? Bu anlamda biz katı bir tutumla veya yaklaşım, yaptırımla karşı karşıya kaldık mı? Kalmadık. Demek ki bazen bazı liderlerin yapmış olduğu sert açıklamalarının temeli yoksa eylem gerçekleştirildikten sonra herhangi bir şekilde yaptırımının da olmadığını görüyoruz. Demek ki ne yapıyorlar? Bazen blöf olarak bazı açıklamalarda bulunabiliyorlarmış. Bunları bize gösterdiklerini bizim çok net görüyor olmamız lazım. Ama takip etmemiz gereken unsur ne? Hristiyan dünya üzerinden şunu çok net olarak söylüyoruz çünkü. Şunu çok net olarak söylüyoruz. Bakın özellikle şimdi yapılacak olan bir Dünya Kiliseler Konseyi var. Yani 31 Ağustos 8 Eylül arasında Dünya Kiliseler Konseyi yapılacak. Bu Dünya Kiliseler Konseyi sırasında gerçekleştirilecek olan konulardan biri de şu olmuş olacak. Patrik Kiril, yani Moskova Patriği olan Patrik Kiril o konseyde bir şekilde de olsa kınanacak mı? Çünkü tutumları belli Patrik Kiril'in. Putin yanlısı açıklamalar yapıyor ve bu savaşta bizim kilise olarak desteğimizi kendilerinin arkasında gösteriyoruz dedi.
Başta Papa ve Ekümenik Patrik olan Bartolomeo'nun açıklamaları neydi? Sen eğer İsa'nın halefi olduğunu söylüyorsan ve bir kilise merkezinin lideriysen savaş yanlısı değil barış yanlısı açıklamalar yapman gerekiyor. Seni bu anlamda bu açıklamaları yapmaya davet ediyoruz demişlerdi. Ama bu davetlere hiçbir şekilde icabet etmeyen Kiril'den biz barış yanlısı açıklamaları hala duyamadık. Ve kolay kolay da duyamayacağımız gözüküyor. Eğer duyamadığımızı da gördüğümüz an aslen demek ki Dünya Kilise Konseyi'nden sonra yapılacak olan eylem veya yaptırımlar ne olarak karşımıza çıkacak? Moskova Patrikliğine yönelik, yani Rus kiliselerine yönelik yaptırımlar olacak. Peki bu yaptırımların temelini ne olarak teşkil edileceğimizi düşünüyoruz? Özellikle Doğu Avrupa ve daha sonra diğer ülkeler içerisindeki Rus kilise faaliyetleri durdurulacak. İşte bu Rus kilise faaliyetlerinin durdurulmuş olduğu yerde bir boşluk oluşacak. Bu oluşturulmuş olan boşluğu doldurması için Türkiye'nin kadim bir proje hayata geçirmesi ve bu proje olan da Kaiser projesini, yani Sezar projesini de aktif olarak sahaya indirmesi gerektiğini söylüyoruz. Bu kadim bir proje. Peki bunu ne olarak yapacaklar? İşte mevcut bizim buradaki, yani İstanbul Fener Rum Patrikliğindeki Patrik Bartolomeo ile görüşme yapılması lazım. Bizim Rus kiliselerinden oluşturulacak olan boşluğu doldurmamıza fayda var. Bu doldurduğumuz coğrafyalarda da patriklik üzerinden yapılacak antlaşmayla oradaki ülkelerdeki Türk karşıtlığını ılımlı bir atmosfere çevirmemiz lazım. Yani bakın, bize emir olarak verilen bir projeye hizmet etmektense bizim ortaya koyacağımız bir projeye birilerini hizmetli tayin etmemiz lazım. Hani eğer ki birileri büyük oyunu gördük, oyunu bozun vesaire gibi sloganlar atmaya çalışıyorlarsa biz de diyoruz ki buyurun işte size kadim bir proje. Peki bu proje kimin projesiydi? Bakın bu proje Fatih Sultan Mehmet'in projesiydi. Uyguladı mı? Uyguladı. Başarılı oldu mu? Oldu. Çünkü biz Fatih Sultan Mehmet döneminde İstanbul'u fethettikten sonra hiçbir şekilde mevcut içerideki patrikliği lav etmedik. Yani onu buradan ne sürgün ettik ne yıktık. Onu kendi yanımızda kullanarak, yani işbirliği yaparak doğuda olan, yani batıda olan, Avrupa'nın doğusu bize göre tabi batı, batıda olan ülkeler üzerinde etkinliğini göstermesi, Türklere karşı olan ön yargıyı yıkması ve bu ortamın ılımlı hale, hazır hale getirildikten sonra da Türklerin o coğrafyada yapacağı fetihlerde hiçbir engele tabi olmadan kısa sürede bizim işte şu Viyana kapılarına kadar fetihleri gerçekleştirdiğimizi gördük. Niye? Çünkü oradaki millet için zemin hazırlanmıştı. Türkleri barbar olarak artık göstermiyorlardı. Onları bir dost olarak gösteriyorlardı. Hatta meşhur sözü hatırlarsınız. İstanbul'un fethi döneminde ne demişlerdir?
Katolik külahı görmektense Osmanlı sarığı görmek evladır demişlerdi. Bunların hepsi işte yapılan buradaki patriklerle vesaireyle yapılan işbirliği neticesinde olmuştu. Aynı projeyi bir kere daha hayata geçirmemiz için hiçbir engel şu an yok. Çünkü zemin son derece buna müsait olduğu için bizim daha fazla zaman kaybetmememiz gerektiğini biz ifade ediyoruz. Eğer ki mevcut Türkiye'deki iktidar biz Osmanlı işte evladıyız, Osmanlı torunuyuz vesaire sloganını sadece slogan olarak söylemeyip bunu eyleme dönüştürme taraftarı ise buyurun diyoruz size proje ve işte Osmanlı torunu olup olmadığınızı bir bakıma da olsa ispatlayacak bir ortam diyoruz. O yüzden de bu konulardan hiçbir şekilde uzak durmamaları gerektiğini, konuya yakinen ilgi göstermeleri gerektiğini ifade ediyor. Çünkü bize verilen bir diğer proje işte dışarıdan verilen proje ne bize? Türk Birliği. Sözde Turan ülküsü. Türklerin hiçbir dönem, bakın hiçbir dönem Turan ülküsü, Türk Birliği gibi bir projesi yoktur arkadaşlar. Ne Selçuklu'da ne Osmanlı'da böyle bir projemiz yoktur. Cumhuriyet döneminde birilerinin bize vermiş olduğu vesvese ile kurulmuş olan bazı siyasi partiler vardır. İşte bu MHP'dir mesela. Bu MHP'ye verilen rol ile işte ülkücülük, Turancılık vesaire bu millet içerisinde dillendirilmeye ve algı oluşturulmaya çalışılmıştır. Ama bunun geçmişi ne yazık ki yoktur. O yüzden de boş yere Türkleri ve özellikle yine işte bu diğer ülkelerdeki Türk kardeşlerimizle, soydaşlarımızla bağımızı kuvvetlendirmek isteyen arkadaşlarımızın bu tuzağa düşmemesi gerektiğini biz söylüyoruz. O yüzden burada tehlike Türk Yahudileri üzerinden gelecek olan bir sipariş var bize. Bu siparişe dikkat edelim. O yüzden o Türk Birliği projelerinden biraz da olsa uzaklaşalım. Çünkü hepimiz biliyoruz, özellikle Kafkaslardaki Türklerin bir bakıma da olsa hamiliğini yapan kim? Ruslar. Senin orada hiçbir altyapın yokken sen orada altyapın varmış gibi hiç öyle hareket etmeye niyetlenme diyoruz. Buralarda biraz da olsa sorunlar oluşur. Çünkü en nihayetinde Arap Baharı da bize verilen bir projeydi. O projeyi tam anlamıyla hayata geçiremediğimiz için yalnız bırakıldık. Yalnız bırakıldıktan sonra Arap coğrafyasındaki Müslüman kardeşlerimizle aramız açıldı. Şimdi benzer aramızın açılmasıyla alakalı süreci bizi birileri bir kere daha yaşatmaya çalışıyor ve bu aramızın açılacağı coğrafyada bu sefer soydaşlarımız üzerinden bize rol olarak biçilmeye çalışılıyor. O yüzden bunlara biraz da olsa dikkat etmemiz lazım. Şu Rus-Ukrayna meselesiyle alakalı tarafsızlığımızı korumamıza fayda var. Çünkü biz tarafsızlığımızı korursak ancak bakın ne yapabiliyoruz onu söyleyelim hemen. Şu anda Türkiye